Bir Gülüş Bir Tarif kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde zeytinyağlı karışık dolma tarifi var. Malzeme listemizde bulunan iki yemek kaşığı domates salçasının bir kaşığını harç içerisinde, kalan bir kaşığını da daha sonra pişirme işleminde kullanacağız. Malzemelerimizi sırasıyla bir kabın içerisine alıyoruz ve güzelce harmanlıyoruz. Baharat miktarınızı kendi damak tadınıza göre azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Ben tüm baharatlardan bir tatlı kaşığı, tuzdan ise iki tatlı kaşığı kullandım. Daha öncesinde içlerini boşalttığım ve temizlediğim patlıcan ve biberlerimi sırasıyla dolduruyorum. Ben patlıcanlarımın içine oyduktan sonra biraz limonlu ve tuzlu suda beklettim. Bunun sebebi de içlerinin kararmaması. Tüm dolmalık malzemelerimin de altlarını bir bıçak yardımıyla çizik attım. Bu da içinin daha iyi pişmesine yardımcı oldu. Doldurduğum biber ve patlıcan dolmalarımın üzerine domatesle bir kapak yapıyorum. Başka bir kabın içerisine kalan domates salçamı ve sıcak su ekliyorum. Sıcak suyla eriyen salçamı bir kaşık yardımıyla dolmalarımın içerisine biraz boşaltıyorum. Kalanını da tencereme döküyorum. Daha sonrasında dolma biberlerimin ve patlıcanlarımın yarısına gelecek şekilde biraz daha sıcak su ekliyorum ve ocağa alıyorum. Ortalama otuz dakikada yemeğim hazır oldu. Pişme işlemi bittikten sonra servis tabağına alıp sıcak ya da soğuk şekilde yiyebilirsiniz. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız bana destek olmuş olursunuz. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Şimdiden afiyet olsun.